Sumru'yu sen mi çağırdın?
Yok. Ben çağırmadım. Yani o telefonla aradığında söylemiştim. O da çıkmış gelmiş işte.
Niye tartıştınız peki?
Doktor geliyor.
Doktor bey nasıl oğlum?
Onu görebilir miyiz?
Çok zor bir ameliyat geçirdi. Kanamayı durdurduk. Ama araç içinde sıkışmaya bağlı batında, ana arter komşuluğunda derin bir kesi oluşmuş.
İyi olacak ama değil mi?
Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonra bekleyip dua etmekten başka yapacak bir şeyimiz yok. Bu gece müşahede altında olacak. Ama bu son yirmi dört saati çok kritik. Her şeye hazırlıklı olalım.
Bir dakika. Doktor bey bir dakika. Anne. Anne biz neye hazırlıklı olacakmışız? Hı? Anne. Melis. Ya niye ağlıyorsunuz? Her şeye hazırlıklı olun derken ne demek istedi?
Arda.
Babaanne. Babaanne bu adam ne demek istediğini bilmiyor. Bu adam ne dediğini, ne konuştuğunu bilmiyor. Ne konuştuğunu bilmiyor babaanne bu adam bilmiyor. Abim bir kere bana söz verdi.
Arda. Arda tamam. Arda. Arda.
Ya babaanne abi bana söz verdi abim. Geldi bana dedi ki ben de seni hiçbir zaman dedi bırakmayacağım dedi. Ben de ona inandım.
Tamam Arda.
Babaanne onun hakkı yok ki. Onun beni böyle bırakmaya hakkı yok. Onun beni abisiz bırakmaya, onun ölmeye hakkı yok. Beni babasız bırakmaya onun hakkı yok. Onun bunlara hakkı yok babaanne yok.
Tamam. Tamam.
Arda, hadi kalk oğlum. İsyan etmek bize yakışmaz. Dua edeceğiz. Allah'ın izniyle abin iyileşecek. Hadi oğlum, kalk.
Allah'ım.